Hala atalarınızın mezhebine mi inanıyorsunuz? Mezheplerin kendi aralarında nasıl çeliştiklerini aşağıdaki tablolardan görelim ve Allah'ın tek dininin mezhepler aracılığıyla nasıl farklı dinlere dönüştürüldüğünü anlayalım. Bu tablolarda ayrıca mezheplerin kendi içlerindeki çelişkilerine yer vermiyoruz. Örneğin Hanefi mezhebinin ilk kurucusu Ebu Hanife ile onun talebeleri Ebu Yusuf ve Muhammed'in farklı görüşleri olduğu da kabul edilir. Ve bunlarda da çelişki çoktur. Bu tablolarda sadece Sünni dört mezhebin bazı çelişkileri vardır. Şiilikle Sünniliğin ayrılıkları da ayrı bir kitap yazdıracak kadardır. Bu tablolar çelişkilerin ancak az bir kısmını göstermektedir. Mezheplerin tüm çelişkilerini anlatmaya bu kitabın hacmi çok dar gelir. Allah'ın Kur'an dışında herhangi bir kaynaktan dinimizi öğrenmemizi istememiş olması sayesinde bu kargaşanın, bu çelişkilerin içinde boğulmuyoruz. Siz eğer hala atalarınızdan miras aldığımız mezheplere, sırf atalarınız bunlara iman ettiği için inanıyorsanız, lütfen sunacağımız 70 örneği inceleyip mezhebinizi iyice öğrenin. Öğrendikten sonra tüm bu çelişkiler gibi sebepler yüzünden mezhebinizi bir kenara atıp ister Kur'an'la yetinin, ister bu tabloları uygulayıp bu farkları rahmet diye niteleyin. Uyarı bizim, seçim ve sorumluluk sizin. Mezheplerin çelişkilerine 70 örnekli tablo. 1. Ölü hayvanın derisi helal midir? Hanefi mezhebine göre haram, Maliki'ye göre helal, Şafi'ye göre haram, Hanbeli'ye göre helal. 2. Yılan balığı yemenin hükmü nedir? Hanefi'ye göre helal, Hanbeli'ye göre haram. 3. Erkeğin kırmızı elbise giymesinin hükmü nedir? Hanefi mekruh, Maliki helal, Şafi haram, Hanbeli mekruh. 4. Erkeğin sarı elbise giymesinin hükmü nedir? Hanefi haram, Maliki helal, Şafi haram, Hanbeli haram. 5. Ud, zurna, dümbelek, boru davul çalmak nedir? Hanefi mekruh, Maliki helal, Şafi helal, Hanbeli haram. 6. Karga eti yemenin hükmü nedir? Hanefi haram, Maliki helal, Şafi haram, Hanbeli haram. 7. At eti yemenin hükmü nedir? Hanefi'ye göre haram, Maliki'ye göre helal. 8. Midye yemenin hükmü nedir? Hanefi haram, Maliki helal. 9. İstiridye yemenin hükmü nedir? Hanefi haram, Maliki helal. 10. Kırlangıç eti yemenin hükmü nedir? Hanefi helal, Maliki helal, Şafi haram, Hanbeli haram.
11. Kartal eti yemenin hükmü nedir ? Hanefi haram, Maliki helal, Şafi haram, Hanbeli haram. 12. İlk iki rekatta Fatiha okumanın hükmü nedir ? Hanefi vacip, Maliki farz, Şafi farz, Hanbeli farz. 13. Rükû ve secdelerde tesbih etmek nedir ? Hanefi sünnet, Şafi sünnet, Hanbeli vacip. 14. İlk iki rekatta Fatiha'dan sonra sure okumak nedir ? Hanefi vacip, Maliki mübah, Şafi sünnet, Hanbeli sünnet. 15. Vitir namazının hükmü nedir ? Hanefi vacip, Maliki sünnet, Şafi sünnet, Hanbeli sünnet. 16. Tüysüz bir delikanlıya değen erkeğin abdesti bozulur mu ? Hanefi hayır, Maliki evet, Şafi hayır, Hanbeli hayır. 17. Namazda selam almak abdesti bozar mı ? Hanefi evet, Maliki hayır. 18. Namaz kılan kimsenin önünden geçilmesinin haram olduğu mesafe ne kadardır ? Hanefi 40 kulaç, Maliki 1 kulaç, Şafi 3 kulaç, Hanbeli 3 kulaç. 19. Namaz içinde unutarak konuşmak namazı bozar mı ? Hanefi evet, Maliki hayır, Şafi hayır, Hanbeli evet. 20. Namazda ah ve of demek namazı bozar mı ? Hanefi mezhebine göre evet, Maliki'ye göre hayır, Şafi'ye göre evet, Hanbeli'ye göre evet. 21. Abdestin farzları kaçtır? Hanefi 4, Maliki 7, Şafi 6, Hanbeli 7. 22. Abdesti belli bir sırayla almak farz mıdır? Hanefi hayır, Maliki hayır, Şafi evet, Hanbeli evet. 23. Abdesti ara vermeksizin almak farz mıdır? Hanefi hayır, Maliki evet, Şafi hayır, Hanbeli evet. 24. Abdestin sünnetlerinin sayısı kaçtır? Hanefi 18, Maliki 8, Şafi 30, Hanbeli 20. 25. Misvak kullanmak sünnet midir? Hanefi evet, Maliki hayır, Şafi evet, Hanbeli evet.
26. Abdestte ellerin, yüzün ve kolların üçer kere yıkanması sünnet midir? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 27. Abdestte kulaklar kaç defa mesh edilmelidir? Hanefi, 1. Maliki, 1. Şafi, 3. Hanbeli, 1. 28. Abdesti bozan şeylerin sayısı kaçtır? Hanefi 12, Maliki 3, Şafi 5, Hanbeli 8. 29. Cinsel organına dokunmak abdesti bozar mı? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 30. Namazda kahkaha ile gülmek abdesti bozar mı? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 31. Deve eti yemek ve cenazeyi yıkamak abdesti bozar mı? Hanefi, hayır. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 32. Abdest şüpheyle bozulur mu? Hanefi, hayır. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 33. Kan akması abdesti bozar mı? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 34. Delikli meshin üzerinden meshetmek caiz midir? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 35. Gusül abdesti almayı gerektiren sebeplerin sayısı kaçtır? Hanefi 7, Maliki 4, Şafi 5, Hanbeli 6. 36. Gusül abdestinin farzları kaç tanedir? Hanefi 11, Maliki 5, Şafi 3. 37. Umursamazlıktan veya tembellikten dolayı namaz kılmayanın hükmü nedir? Hanefi, hapsedilir. Kanatılana kadar dövülür, öldürülür. Maliki, tövbe etmezse öldürülür. Şafi, 3 gün içinde tövbe etmezse öldürülür. Hanbeli, 3 gün içinde tövbe etmezse öldürülür. 38. Ezanın sözleri peş peşe okunmasa da geçerli olur mu? Hanefi mezhebine göre evet. Maliki mezhebine göre evet. Şafii mezhebine göre hayır. Hanbeli mezhebine göre hayır. 39. Namazı bitirirken selam vermenin farz olduğu miktar nedir? Hanefi, farz değildir. Maliki, bir tarafa vermek farzdır. Şafi, bir tarafa vermek farzdır. Hanbeli, iki tarafa vermek farzdır.
40. Erkeğin avret yeri neresidir? Hanefi, göbeğiyle diz kapağı arası. Maliki, ön ve arka uzuvları. Şafi, göbeğiyle diz kapağı arası. Hanbeli, göbeğiyle diz kapağı arası. 41. Ölüyü yıkarken ağzına ve burnuna su vermek gerekir mi? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, hayır. 42. Cenaze namazı, namaz kılmanın yasak olduğu kaç vakitte kılınmaz? Hanefi 5, Maliki 3, Şafi her vakitte kılınabilir. Hanbeli 3. 43. Ölü, gömülmek için öldüğü yerden başka bir yere nakledilebilir mi? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 44. Ramazan orucu için her gün ayrı ayrı niyet etmek şart mıdır? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 45. Kan aldırmak orucu bozar mı? Hanefi, hayır. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 46. Erkek ve kadının ziynet eşyalarından zekat vermeleri farz mıdır? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 47. Kağıt paradan zekat vermek farz mıdır? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, hayır. 49. Topraktan çıkan her şey için zekat vermek farz mıdır? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 50. Balın zekatını vermek farz mıdır? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 51. Kiralanan veya emanet alınıp ekilen toprağın zekatını vermek farz mıdır? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 52. Zeytinin zekatını vermek gerekli midir? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 53. Yemle beslenen ve çalıştırılan hayvanlardan zekat vermek farz mıdır? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 54. Koyunla keçi kaç yaşlarında olursa zekatı farzdır? Hanefi, koyun 1, keçi 1. Maliki, koyun 1, keçi 1. Şafi, koyun 1, keçi 2. Hanbeli, koyun 6 aylık, keçi 2.
55. Kadın yanında kocası olmadan hacca gidebilir mi? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, hayır. 56. Acizlik veya zaruret yüzünden hacca gidemeyen kişinin kendi yerine başkasını göndermesi caiz midir? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 57. Haccın şartı kaç tanedir? Hanefi, 2, Maliki, 4, Şafi, 5, Hanbeli, 4. 58. Şeytan taşlarken atılan taşın cemreye düşmemesi caiz midir? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 59. İpeğin üzerine oturmak, yaslanmak, yastık olarak kullanmak, duvar örtüsü yapmak haram mıdır? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafii, evet. Hanbeli, evet. 60. Erkek çocuğa ipek giydirmek caiz midir? Hanefi, hayır. Maliki, hayır. Şafii, evet. Hanbeli, evet. 61. Gümüşle süslenmiş kaptan su içmek ya da abdest almak caiz midir? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 62. Sakalı kesmek haram mıdır? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 63. Tavla oynamak haram mıdır? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafi, evet. Hanbeli, evet. 64. Satranç oynamak haram mıdır? Hanefi, evet. Maliki, evet. Şafi, hayır. Hanbeli, evet. 65. Cinsi tecavüzde bulunulan hayvanın hükmü nedir? Hanefi, öldürülür, eti yenmez. Maliki, öldürülmez, eti yenebilir. Şafi, öldürülmez, eti yenebilir. Hanbeli, öldürülmesi gerekir. 66. Şarap ve diğer sarhoş edici maddelerin içilmesinin cezası kaç değnektir? Hanefi 80, Maliki 80, Şafii 40, Hanbeli 80. 67. Dinden döndüğü için öldürülen bir kişinin malı mirasçılarına verilebilir mi? Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafii, hayır. Hanbeli, hayır. 68. Dinden dönen kadın öldürülür mü? Hanefi, hayır. Maliki, evet. Şafii, evet. Hanbeli, evet. 69. Bir kadının hakimlik yapması caiz midir?
Hanefi, evet. Maliki, hayır. Şafi, hayır. Hanbeli, hayır. 70. Köpek necis bir hayvan mıdır? Hanefi, hayır. Maliki, hayır. Şafi, evet. Hanbeli, evet. Bölüm sonu.